Sustum.
Didn't even get to cross.
Hadi Durmuş. Hadi Durmuş. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İlhan. Olimpiyatlara kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Geçenki bölümde biten, herkes bitti zannetti. Olimpiyat oyunlarım bitti zannetti arkadaşlar ama bu sefer değişik bir e, mod değil de değişik bir seviyede oynayacağız diyebilirim arkadaşlar size. Çünkü yorumlarınızı okuyorum. Bir arkadaş bana şunu yazmıştı en son olimpiyat bölümünde, e, biten bölümde daha doğrusu arkadaşlar. Şöyle yazmıştı: abi hard açtın, en zor seviye açtın, neden olimpiyatları en zor seviyeyle devam etmiyorsun diye. O ne yapacağız arkadaşlar? Hard modunda oynayacağız. Ve şuna bak, şuna bir girip bakayım dedim, neler var neler yok diye hard'da. Bakın şimdi size ne göstereceğim arkadaşlar. New Campaign dedim mi? Biz normalde medium'da oynadık. Medium'da sadece yirmi tane event, yani yirmi tane e, spor dalı oynayabiliyorduk arkadaşlar. Hard'da tam tamına yirmi sekiz, yani bütün spor dallarını sıra sıra oynamamız gerek. E, madalyaları kazanmamız gerek arkadaşlar. Hadi bakalım, olimpiyatlara baştan başlıyoruz. Bunun için sizden bir üç bin beğeni bekliyorum arkadaşlar. Hadi üç bin, beş bin, bir tanesinde on bin beğeni attınız. Hadi bakalım, rekor kırmaya çalışalım arkadaşlar. Olimpiyatlara yeniden başlıyoruz. Abone değilsen abone olmayı unutma. Çok hızlı konuştum. Bu, bır, ah, konuşamadım lan. Fazla bır bır yapmadan hemen başlıyoruz arkadaşlar. Bu sefer Türkiye olmayacağım. Dur bakalım başka hangi ülke var? Ee, Yunanistan e, manyağı mısın abi? Bu, böyle düşünülür mü abi? La, deli, deli etme. Tabii ki Türkiye oluyoruz. Hemen arkadaşlar başlıyoruz. İlk günümüzdeyiz ve hangi spor dalına başlayalım? Bak, long jump var. iki yüz metre var. Ee, üç metre. Bu neymiş lan? Bu değişik bir şeymiş. Şöyle yapalım bak. iki yüz metre koşalım. Ve freestyle abi, şu yüzmelerden korkuyorum ya. Hadi long jump yapalım bir tane de. Long jump ve iki yüz metreyle bu bölümü burada başlatıyorum arkadaşlar. Yemin ediyorum bak, bu videoyu ben en az, en az, bu belki altıncı çekişim arkadaşlar. O B S e, benim kaydettiğim e, program bir update getirdi. Update'i getirdim abi. Update geldikten sonra mahvetti, bozdu gitti yani. Hiçbir şey yapamıyorum. Doğru e, görüntü de çekmiyor. Kötü kötü şeyler oluyor. Mecbur eski versiyonunu yine bir yerden bulup ondan başlamak zorundayım ama ondan sonra yine hata yaptı. İnşallah bu sefer de, yani bu bölümde hata yaparsa bilmiyorum ne yapacağımı. Atilla Kaplan'dan başlıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım, ilk bölümdeyiz. İlk bölümde şunu suyumuzu içelim ve rekorları kıralım. Haydi bismillah diyoruz. Atilla bastır Atilla.
Hard dedim mi biraz daha zor tabii ki. Speed lock çok güzel. Hadi Atilla. Good angle. Güzel başladık. Güzel başladık. Bak biraz daha e, ileride bassaymışsın güzel olacak. sekiz on dokuz personal best yapmışız arkadaşlar. Çok güzel. Kaçıncı sıradayız? Şu atlayışa bak be. Dur dur dur. Hop. Güm. Pat. Güzel atladım ha. Vallahi güzel atladım. Kaçıncı? Üçüncü sıradayız arkadaşlar. İlk sıradaki sekiz elli yapmış. Yaparız ya abi, yaparız. Hadi Atilla'm koçum benim. Burada zaten ilk dörtte olmamız en önemlisi. Ondan sonra finallere bakalım. Geçebilecek miyiz? Vallahi speed lock çok güzel ha. Aa, şey de oldu arkadaşlar. Geçtim. Foul, foul, foul. Foul yedik. Şuna bak abi. Neredeyse iki yüz metre foul yaptım lan. <laughs> Gözüm arada sırada buraya kayıyor. Çünkü arkadan da olimpiyatları izliyorum Rio'da arkadaşlar. Oo, gerilemişiz. Güzel değil. İlk dörte girmemiz lazım finalde olmamız için. Hadi Atilla'm benim. Hadi. Speed'in çok güzel. Speed'in çok güzel. Speed çok güzel. Basmadıysam neyim? Yemin ederim bastım ha. Aba. Hataya bak. Dördüncü sıraya geriledim abi. Bu hatalar olmamalı. Bir de bana bak, tutorial gösteriyor yan taraftan. Buna basacaksın diye. Sen kime gösteriyorsun lan? Şimdi sana re- rekor kırayım da gör. Lan abi yemin ederim şaka mı yapıyor ya? Vallahi billahi basıyorum ya. Abi bu nedir? Beşinciye geriledim ya. Salak salak hareketler yapma hadi. Geliyor geliyor. Speed lock çıkart. Çok güzel. Hadi yavrum. Yemin ederim bu dalga mı geçiyor benden? Dalga mı geçiyorsun lan? Dalga mı geçiyorsun abi? Yapma ya şunu. Tamam biliyorum lan neye basacağım. Deli etme beni. Hadi yavrum hadi. Bak speed lock çok güzel hadi. Bak burada da bastım mı ebenim... Tövbe tövbe. Deli etti yemin ederim ya. Boş boşuna gittik yemin ederim gitti ya. Boş boşuna gitti, o kadar hata yapılır mı ya? <sighs> Olur tamam olur. Olur, problem yok. Ne, ne, katılamadık ne yapalım. Ee, güzel ilk atlayış çok güzel oldu ama sonradan neyse yapacak bir şey yok. Did not qualified. Qualified olamadık. Demek ki bu hardlarda fazla kupa getiremeyeceğiz gibi gözüküyor. Bilmiyorum ama bakacağız artık. iki yüz metrede bir şeyler bekliyorum. Asker mi var yine? Asker mi var? Durmuşum var. Hadi bakalım. Durmuş bari sana güveniyorum abi. Sen bizi finallere getirirsin. Hadi koçum. Konsantrasyon ve susuyorum.
Fast times as well. This is the qualifying rounds of the men's two hundred meters. Half a lap of the track. Let's take a look at the leaderboard.
Güzel durmuş. Güzel, devam et. Fazla koşma. Tamam devam et böyle. Bu seviyede kal. Lan. Lan çok zor. Yemin ederim zor la.
On the line. France qualifying.
Tamam, üçüncü olduk. Üçüncü olduk ve e, finallere kaldık arkadaşlar. Abi bu neydi ya? Yemin ederim zorlandım. Yemin ederim bak bu medium'a hiç benzemiyor. Çok ama çok değişik abi. Yani medium'da bir, bir seviye yakaladım mı o seviyeyle gidiyorsun ama burada seviye yakaladın mı birden düşürüyor seni, birden yukarı çıkar diyor. Ondan sonra yine o seviyeyi bulman lazım. Zor abi, vallahi zor. Allah'ım yarabbim, hadi bize güç ver diyoruz ve finallere gidiyoruz arkadaşlar. Bakalım ne yapabileceğiz arkadaşlar bu sefer. Finallerdeyiz. Bir altın, ya altını geçtim hadi.
Stadium.
Altın zor ama bir silver ya da bir bronz gelse güzel olacak.
Meters half.
Silver ya da bronz.
I'm sure there's going to be plenty of support for these eight athletes.
Hadi durmuşum benim ya. Hadi koçum.
Really important for a good start here.
Uf, sustum.
That's a great start by this athlete. In a good position here, looking to put pressure on the leaders. Very close to the front as we approach the midway point.
Hadi durmuş. Hadi durmuş.
Between these, in the lead, France. In second place, Turkey.
Lan hadi lan. Lan hadi lan. Yes! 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 İlk altınımız geldi son dakikada be. Son dakikada aldık abi. Yes! Personal best. Personal best. İnanılmaz oldu abi bu. Şahane oldu. Şahane. Son dakika, son saniyede ilk madalyamızı hard'da alıyoruz. Buna beğeni butonu gelir abi. Yemin ederim gelir. Lan böyle bir karşılaşma yoktu. Heyecandan geberiyordum ama size göstermedim abi. Bilmiyorum, görmüşsünüzdür belki ama şuna bir bak. Son milimetrede aldık abi. Kim vardı? Fransa mıydı yanımda? Göremiyorum ki. Evet, Fransa'ymış.
A real Olympic champion.
Öldüm öldüm dirildim. Şuna bak şuna. Şuna bak şuna şuna bak. Abi son anda almışsın. Yemin ederim çok güzel oldu ya. Askerim benim. Durmuşum benim be. Son dakikada aldık abi. İnanılmaz güzel oldu arkadaşlar. Ve bayrağımızı dalgalandırıyoruz tabii ki. Durmuşum benim. Senden daha çok kupa kazanacağız. Madalya kapacağız. Kupa nereden çıktı?
What's going on here?
Çok güzel oldu.
Medal ceremony after a brilliant performance.
Yes.
The flags of success
Adamsın Durmuş. Adamsın. Son ama son saniyede aldık abi ya.
will be kept on the front pages of
Milimetre milimetre. Güzel oldu. Güzel bir başlangıç yaptık diyebiliriz arkadaşlar olimpiyatlara. İnanılmaz güzel oldu abi. Son dakikada olur mu abi böyle iş? <gasps> Öldüm öldüm dirildim yemin ediyorum bak. İlk bölümü <coughs> burada tamamlıyorum arkadaşlar. Nedeni ise Ee, sıra sıra bir tane de rekor bölümü yapmak istiyorum arada sırada. Yani olimpiyatları sadece buna bağlamak istemiyorum. Sadece burada olimpiyatlarda olmasın. Yanı sıra da rekor kırmaları deneyelim arkadaşlar. Rekorları kırmaya deneyelim. Bakalım nasıl gidecek, nasıl olacak arkadaşlar. Beğeni butonunu unutmuyorsunuz. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki bölüme görüşürüz arkadaşlar. Bir bakalım önce bir dahaki bölümde ne varmış. Yüzmeler var, kayak var, trampolin var. Men's shot pull neyse bilmiyorum ama triple jump var, yani üç kere atlayan var. Deneyeceğiz. Sıra sıra hepsini deneyeceğiz arkadaşlar. İlk madalyamızı aldık. Güzel bir bölüm oldu. Görüşürüz. Bay bay.